Merhabalar arkadaşlar. Bugün How Many oynuyoruz. Bugün How Many'de bazı şeyleri yapacağız. Bazı nesneleri bilmeye çalışacağız. Sonra burada paralarımızla sonraki öğeyi seçebiliyoruz. Hadi bu olsun sonraki öğe. Satın aldım. Hadi sizi. Arı. Niye ben şey yapamıyorum? Tamam, bitmediği için herhalde. Burayı yazdığımızda ben 346 diyeceğim de. Düştü, bekle şöyle de bence. 567. Çok abartı oldu. 400. 444 dedim. Oha. Oha ya. Adamlar pira. Pıra pıra. Ana yandık işte, yandık. Korktum ben ondan. En sonuncu muymuş? Vallahi en sondayım ya, kendimi göremedim. Ama çok kişi olduğu için alta da indiriyor. Tamam. Tamam. Şimdi bak benim dediğim değil mi? Evet, benim dediğim. Keşke ne değil. Son iki dolgu. 250'ye keşke. O helikopter varmış, kukla varmış. Cehennem şeyi varmış. Ha. Tamam. Bakayım kaç tane. 555 diyorum. Ne yapayım, başka bir şey yok. 555 dedim. Daha fazladır, tamam. 788. O kadar fazlaysa azsa valla. Gerçekten ben ilk önce 588 yapmıştım. Bak nerelere, bak ne kadar yere düşmüşüm ya. Ben artık kendime bakmayacağım. Neye bakıyorum, neye? <coughs> Şeker geliyor. Sen de su çıkması gerekirken şeker çıkıyor. Hayret ettim. 500, ben 500 diyeceğim. Bir kere billi olursam ya vallahi şanslıyımdır. Nerede bekle şu şeyi. Nyam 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 nyam. Tamam, çok güzel oldu. Tadı güzelmiş ya. Nyam nyam nyam. 500 dedim. 500 yok mu ya? Belki de adam tam tutturmuş diyecektim. Şunu altı yazsaymış oluyormuş.
500 demişim, yakınmış. Ben 0 desem kazanayım o zaman, Allah Allah. Sonraki dolgu portal olacakmış ama ne çıkacağını bilmiyoruz. Kolay bir şey yok mu ya? Lezzetli ayılar. Lezzetli ayılar bunlar. Çikolata. Aa ben bekle, ben dinozor istediğim için dinozor tarafına geçeceğim. 9 abarttım. Ya da 900 diyorum. <coughs> 900 tane var mı? Yok. 600 diyorum. Adam 2 tane daha yapsaymış tutturuyormuş ya. Ay 3 tane daha. Çok yakınlar. Kimse de tutmuyor. <clears throat> Şey mi? Ay bu ne ya? Abi sen niye bunları yiyip kusuyorsun abi? Kukla mısın nesin ama niye kusuyorsun? Bir de kuklaymışsın zaten. Daha yeni öğrendim. 654. 6, 5, 4. 6, 5 oldu. 4, 5, 6 oldu. Fazla mı yaptım ya? 6 tane daha yapsaymış olur. Bir şey diyeceğim, bunlar pıra. Bizim zaten bunları yenmemize gerek yok. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelin. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın. Abone ve like atmayı unutmayın. Merhaba Örümcek abla, ne yapıyorsun? He, çok tatlısın sen.